Merhabalar, bugün sırt ve omuz, arka kol hareketleriyle başlayacağız. Öncelikle ayak tabanlarımı yere koydum. Sırt üstü yatıyorum. Dumbbell'ı kullanacağım. Dumbbell'ım yukarıda. Bel boşluğuma dikkat ediyorum. Dumbbell'ımı geriye götürdüm. Ve tekrar kaldırıyorum. Kaldırırken nefesimi vereceğim. Burada hem sırt kasımız çalışıyor hem de göğsü esnetmek için güzel bir hareket. Yaklaşık 10 tane bunu yapacağız. Her kaldırışımda nefesimi verdim. Dirseklerim çok az bükülü. Yine bel boşluğuma dikkat ediyorum. Belimdeki boşluğu çok bırakmamaya çalışıyorum. Karnım içeride. 10 tane yaptıktan sonra bir 10 saniye dinleniyorum. 2 dumbbell kullanacağım. 15 saniye dinlendikten sonra dumbbell'larımı yukarı kaldırdım. Dirseklerim yukarıda sabit. Dumbbell'ları kulaklarıma indiriyorum ve kaldırıyorum. Burada arka kolumuz, arka kasımız yani triceps dediğimiz kasımız aktif. Yaklaşık 10 tane bunu da yapacağım. Her kaldırışımda nefesimi veriyorum. Dirsekler yukarıda sabit. 10 tane bunu yaptıktan sonra ayağa kalkacağım. Hem bacak, kalça hem de omzumuzu aktifleştireceğiz. Lunge hareketiyle omuz hareketini birleştiriyoruz. Biraz daha zorlaştırdık hareketi. Önce bacaklarım açık. Lunge'ımı yaptım. Kalkarken omuzlarımı yana açıyorum. İnerken indirdim. Kalkarken omuzlarım yukarı. Burada 10 tane sağ, 10 tane sol yapacağız. Hem bacak, hem kalça, hem omuz kasımız aktif. 10 tane sol bacak yaptıktan sonra 10 tane de sağ bacak yapacağız. İndim, diz kapağım parmak ucunu geçmiyor. Nefesimi kalkarken veriyorum. Bu hareketler zorlanmadan yapabileceğiniz hareketler. Evde de uygulayabilirsiniz.
Yarın görüşmek üzere. Kolay gelsin. Fonksiyonel hareketimizle devam ediyoruz. 3 hareketimiz var toplam. Burada bacak kalça hareketimiz için lunge kullanacağız. Burada omuz için ittirme hareketlerimiz var. Ve son olarak bir karın hareketimizi yapacağız. Toplam 3 bölgemizi çalıştıracağız. Aralarda dinlenmiyoruz. Sadece hareket geçişini yaparken bir 5-10 saniye dinleniyorum. Şimdi lunge hareketiyle başlıyorum. Sol bacağımı koydum kasaya. Burada kasa değil, herhangi bir yükseklikte de kullanabilirsiniz evde. Sehpa olur, koltuğa koyabilirsiniz. Her türlü evde yapabilirsiniz. Burada denge de önemli. Lunge'ımı yaptım. Kalkarken nefesimi veriyorum. 10 sağ 10 sol yapacağız. Hem bacak hem kalça hareketlerimiz için güzel bir hareket. 10 sağ 10 sol yapacağım. Sağ bacak bittikten sonra sol bacağıma geçiyorum. Kasaya koydum sağ bacağımı. Önce dengemi kuruyorum. Burada diz parmak ucunu geçmiyor. İsterseniz biraz daha öne koyabilirsiniz bunun için ayağınızı. Lunge'ımı yaptım. Nefesimi veriyorum. Burada yine gövdeyi dik tutmaya çalışıyorum. Omurga her zaman dik. Nefesimi verdim. 10 tane de sol bacak bittikten sonra yan hareketine geçiyorum. Burada omuzlar aktif olacak. Plank pozisyonundan şimdi kollarımı basıyorum. İnip kalkacağım. Burada omuz kaslarımız aktif. Her kalkışımda nefesimi veriyorum. Karnım içeride. 6 tane sağ kolla, 6 tane de sol kolla kalkacağım. 6 tane de sol kol bittikten sonra bir iki saniye omurgamı rahatlattım. Sonra sırt üstü döneceğim. Burada yan karın hareketimiz için yan bölgelerimizi çalıştıracağız. Ayak tabanlarım yerde. Kollarımla ayak topuklarıma uzanacağım. Kalça sabit hareketi, sadece omuzlardan uzanıyorum. Her sağda solda nefesimi vermem gerekiyor.
Bu bir setti. Sonra arada 2,5 dakika dinleniyorum. Hepsini baştan sona kadar tekrar yapacağım. Toplam 3 set yapacağız. Aralarda 2,5 dakika dinlendim. Hareket geçişlerinde dinlenmiyorum. 3 hareket hem bacak kalça hareketi hem omuzlar için itme. Güzel bir hareket. Hem de yan kaslarımız için, karın kaslarımız için güzel bir uzatma hareketi. Kolay gelsin. Merhabalar, güzel bir stretching hareketlerimizle karşınızdayız. Stretching çok önemli bildiğiniz üzere. Hareket genişliği için, sakatlanma risklerini önlemek için antrenmandan sonra kesinlikle uygulamanız gereken hareketler. Statik esnetmeler yapacağımız için antrenman sonu uygulamamız lazım. Öncelikle bacaklarımı omuz genişliğinde açtım, kollarım yukarıda. Yukarı uzanabildiğim kadar uzandım. Sağ tarafa doğru uzanıyorum. Sol tarafımın gerginliğini hissediyorum. Ortaya geldim. Sol tarafa doğru uzanıyorum. Yine sağ tarafımın gerginliğini hissediyorum. Ortadayım. Kollarımı yana doğru uzattım. Kürek kemiklerimden uzaklaştı. Kamburumu biraz oluşturdum. Sonra kürek kemiklerimi yakınlaştırdım. Kollarım gergin bir şekilde uzattım. Burada hareket sadece omuzlardan oluyor. Kürek kemiklerimi uzaklaştırıp yakınlaştırıyorum. Sonra tekrar bacaklarımızı biraz daha açtık. Öne doğru yavaşça eğiliyorum. Avuç içlerim yerde. Uzanabildiğim kadar uzandım burada. Dizlerimizin gerginliğini koruyoruz. Sağ bileğimdeyim. Gövdemi bacağıma yakınlaştırıyorum. Ortaya geldim. Sol tarafa. Dizlerimizin gerginliğini koruyoruz. Bacaklarımı biraz daha açtım. Sağ tarafa doğru esnedim. Dirseğimi koyup kolumu kaldırıyorum, elime doğru bakıyorum. Yaklaşık bir 10 saniye bekledikten sonra ortaya geldim. Sol tarafa doğru esniyorum, dirseğimi koydum. Kolumu kaldırıyorum ve elime bakıyorum. Yine yaklaşık 10 saniye bekledikten sonra tekrar ortaya geldim. Bu sefer yönümü sağ tarafa doğru döndüm. Parmak ucum karşıyı gösteriyor. Arka bacağım gergin bir şekilde parmak ucunda. Esniyorum. Dizime doğru yine arka bacak gergin, gövdemi dik tutuyorum. Değiştireceğim. Sol tarafa doğru dönüyorum. Dizim gergin, arka bacak. Burada diz parmak ucunu geçmiyor. Gövdem dik.
Dizimi yere koyuyorum. Sol bacağımı içe doğru alacağım. Arka bacağım gergin. Gövde dik. Güzel bir şekilde esniyorum şu an. Yine yaklaşık 10 saniye bekledikten sonra sağ bacağımı koyacağım. Bacak değiştiriyorum. Yine arka bacağım gergin. Gövdemi dik tutuyorum. 10 saniye bekledikten sonra dizlerimin üstüne geldim. Burada sağ kolumla sağ ayak bileğimden tuttum. Kalçam öne doğru, kalçamı öne doğru ilerlettim ve kolumu kaldırdım. Burada kalçayı bu şekilde tutmuyoruz. Öne doğru uzattım. Yine 10 saniye bekledikten sonra sol kolumla sol ayak bileğimden tuttum. Kalçamı öne doğru ilerlettim. Kolum yukarıda. Yine 10 saniye bekledikten sonra omurgamı rahatlattım. Kollarımı uzanabildiğim yere kadar uzandım. Buradan ellerimin üstüne geliyorum. Dirseklerim sabit gergin. Yaklaşık bir 10 saniye bekliyorum burada. 10 saniye bekledikten sonra yüzüstü yatacağım. Sağ elim alnımda, sol elimle ayak bileğimden kalçama doğru çekiyorum. Ve ön üst bacağımın quadricepsimi esnetiyorum. Hiçbir zaman kası ağrısının üstüne gitmiyoruz. Gerildiği yerde bekliyorum. O zaman esneklik çalışması oluyor. Yaklaşık 10 saniye bekledikten sonra kol değiştirdim. Diğer bacağımı çekiyorum kalçama doğru. Alnım yerde. Bir 10 saniye bekliyorum bu şekilde. Sonra iki kolumla iki ayak bileğimden tuttum. Yavaşça göğsümden ve dizlerimden yukarı kalkıyorum. Bir 10 saniye bekledikten sonra sırt üstü döneceğim. Sırt üstü dönüyorum. Sağ dizimi göğsüme doğru çektim. Sol bacağım serbest. 10 saniye bekletiyorum. Dizimi gergin yaptım. Ayak bileğimden tuttum. Gövdeme doğru çekiyorum. Burada gövdeden çok bacak size doğru gelsin. Dizim gergin. Eğer dizimi gergin tutamıyorsam dizimden de çekebilirim.
Aynı bacağım yukarıda kalıyor. Çapraza doğru indirdim. Sağ kolumu uzatıyorum. Burada sağ omuz yerden kalkmıyor. Belimin, omurgamın gerildiğini hissediyorum. Bacak değiştireceğim. Sol bacağımı çekeceğim göğsüme. Sağım serbest. Yaklaşık bir 10 saniye bekletiyorum. Sonra dizimi gergin yaptım. Yine ayak bileğimden tuttum. Kendime doğru, gövdeme doğru çekiyorum. Dizin gerginliği, bacağın düzlüğü çok önemli. Burada arka bacağımızın gerildiğini hissediyoruz iyice. 10 saniye bekledikten sonra sol omzumu yatırdım. Bacağımı sağa doğru yatırıyorum. 10 saniye bittikten sonra sol ayak tabanım yerde. Sağ ayak bileğimi sol dizimin üstüne koydum. Bacağımı içeriden tutup çekiyorum. Burada hissedeceğimiz bölge sağ kalçamızın gerginliğidir. Bacağımı kendime doğru çekiyorum. Yine kasım izin verdiği yere kadar çekiyorum. Hiçbir zaman zorlamıyorum. Bacak değiştireceğim. Ayak tabanım yerde. Ayak bileğimi dizimin üstüne koydum. Bacağımdan tutup çekiyorum. Burada yine sol kalçamızı hissediyoruz. Yine 10 saniye bekledikten sonra sol ayak tabanım yerde. Sağ bacağım gergin bir şekilde yukarıda. Ayak bileğimi flex point yapıyorum. Kendime doğru çektim parmak ucumu ve uzatıyorum ileriye. Burada alt arka bacağımızın gerildiğini hissediyoruz. Bir rahatlama hareketidir. Sonra bacak değiştirdim. Sağ ayak tabanımı yere koydum. Sol bacağımı gergin bir şekilde uzatıyorum. Ayak bileğimi flex point yapıyorum. Son hareketimize geçeceğiz. Bank pozisyonuna geldim tekrar.
Bank pozisyonundan parmak uçlarımla V pozisyonunu aldım. Ayak tabanlarıma baskı uyguluyorum. Burada dizler gergin. Ellerimi biraz daha yakınlaştırdım. Topuklarımı yere basmaya çalışıyorum. İyice gerginleşti bacaklarım. Biraz daha yakınlaştırdım ellerimi. Topuklarım iyice yere basıyor. Yavaşça ellerimi yaklaştırdım. Ayak bileklerimden tuttum. Gövdeme doğru çekiyorum kendimi. Ve yavaşça kalkıyorum. Söylediğim gibi bu hareketleri antrenmandan sonra yaparsanız bir rahatlama, kaslarınızda rahatlanma, daha iyi toparlanma, hepsinde faydasını göreceksiniz. Hoşça kalın. Bugün lastik çalışması yapacağız. Lastik çalışması biraz daha vücut ağırlığıyla olduğu için çok ağırlıklara girmeden de hareketleri doğru bir şekilde, doğru açılarda yaparsak sakatlanma riski daha az ve çok daha iyi çalışır kaslarımız. Şimdi sırt hareketleriyle başlayacağız. Önce lastiğimizi ayak tabanlarımıza koyacağız. Ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Lastiği biraz ayak bileklerimize yakın tutuyoruz. Avuç içlerimiz birbirlerine bakıyorlar. Sırtım, dizlerim çok az bükülü, sırtımın duruşuna dikkat ediyorum. Şu şekilde durmuyorum kambur. Belimi açabildiğim kadar açtım. Kürek kemiklerimi geriye götüreceğim. Lastiğimi çekerken kürek kemiklerimi yakınlaştırıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken hareket kürek kemikleriyle olacak. Eğer hareket kolay geliyorsa biraz daha bacaklarımıza yakın tutabiliriz. Her çekişimde nefesimi veriyorum. Dirseklerimi vücuduma yakın çektim. Yaklaşık 15 tane yapacağız bundan. Söylediğim gibi duruşuma dikkat ediyorum. Dirseklerimi kendime yakın çekiyorum. Şu şekilde de hemen göstereyim. 15 tane yaptıktan sonra bir 15 saniye dinleniyoruz. Bu sefer daha omuza yakın bölgeyi, üst tarafı çalıştıracağız. Yine aynı şekilde tutacağım. Bu biraz daha zor diğer harekete göre. Hem arka omuz hem üst sırt bölgemiz çalışacak. Bu sefer biraz daha lastiği gevşek bırakıyorum. Dirseklerim yukarıda. Yine duruşuma dikkat ediyorum. Kürek kemiklerimi yakınlaştırdım. Duruşumda belim açık, dirseklerim yukarı.
Yine 15 tane bunu yaptıktan sonra aralarda yine 15 saniye dinleniyorum. Şimdi omuz hareketine geçeceğiz. Sağ ayak tabanım lastiğin ucunda hemen. İkisini de koydum, omuz genişliğinde açtım. Lastiği birazcık gevşek bıraktım. İsterseniz hareketi zorlaştırmak istiyorsak biraz daha ayak tabanımıza yakın tutabiliriz. Kolumu yana açacağım. Her kaldırışımda nefesimi veriyorum. Burada yine vücut duruşu önemli. Dik bir şekilde duruyorum. 15 tane sağ yapacağız. 15 tane de sol yapacağız. 15 tane sağ bittikten sonra sol tarafa geçiyorum. Yine lastiğimi sol tarafa aldım. Vücuduma biraz yakın tuttum. Vücudum gergin. Avuç içim yere bakıyor. Burada karın içeride. Her kaldırışımda nefesimi veriyorum. Bu hareketleri aralarda 15'er saniye dinlenmeyle 15 tekrar yaparak 3 set dönebiliriz. Hem sırt hem yukarısı sırt bölgenin arka omuzu aktifleştiriyoruz. Hem de omuz bölgesini, omuz başımızı aktifleştireceğiz. Son hareketimiz kaldı. Bu sefer dumbbell'ı kullanmadan da lastikle bu çalışmalarımızı yapabiliriz dediğim gibi. Sağ bacağımızı lastiğin üstüne bastık. Avuç içim yere bakıyor. Öne doğru kaldırıyorum. Bu sefer ön omuzum devrede. Yine 15 tekrar sağ kol yapacağız. 15 tekrar sol kol. Yine kaldırırken nefesimi veriyorum. 15 tane sağ kol bittikten sonra 15 tane de sol bacak, sol kol yapacağım. Ayak tabanım yerde. Avuç içim yerde. Kaldırırken nefesimi veriyorum. Hareket kolay geliyorsa biraz daha ayağıma yakın tutabilirim lastiği. Burada ön omzumuz devrede dediğim gibi. Toplam 4 hareket yaptık. Hepsini hiç dinlenmeden de yapabiliriz. 15'er saniye araları dinlenme koyarak da yapabiliriz. Kolay gelsin.